Merhaba arkadaşlar. Mailto'nun yeni paneline hoş geldiniz. Burada şu anda liste eklemeyi göreceğiz. Listeler bölümüne tıklıyoruz. Listelerimizin tamamı listeleniyor. Yeni liste oluştur diyoruz. Bir isim veriyoruz. Hatırlayacağınız bir isim olabilir. Test 2. Buradan tek tek abone ekleyebilirsiniz. Mesela örnek. İsim, soyisim girebilirsiniz. Pasif yaparsanız bu kişiye mail gitmez. Aktif yapmanız lazım. Buradan eklediğiniz herkesi aktif olarak eklerseniz geçerli hanesine gelecektir. Bir de Mailto'nun en önemli özelliklerinden biri her mailin sistem tarafından verify edilerek, yani doğrulanarak içeri alınmasıdır. Bunun için içe aktar diyoruz. Bir tane Excel dosyamızda bir mail listeniz var. Şöyle e-mail, adı, soyadı vesaire böyle bilgileri olan. Burada farklı bilgiler de olabilir. Onu daha sonraki videolarımızda göstereceğiz. Onunla alakalı bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Excel olarak kaydettik. Bu listemizde e-mail, adı, soyadı var. İki tane örnek. Evet. Göz at deyip aktar. Evet. Liste örnek. İçe aktar diyoruz. Burada evet bu hanemiz e-mail. Sonraki hanemiz ad hanemiz. Sonraki hanemiz soyadı. Eşleştiriyoruz Excel'deki fieldlerimizi. İçe aktarmayı başlat diyoruz. Evet. 3 tane satırı aldı. Liste aktarımı tamamlandı. Fakat bu liste aktarımı tamamlandığında geçersiz maillerimiz mevcut. Bunlar şu anda tıklarsak bakın şu anda bunlar Verify sisteminden bekleniyor. Doğru mu değil mi diye. Bu mailler doğrulandıktan sonra artık bu maillere atabileceksiniz. Birazdan bu maillerin doğruluğu gelir. Evet, liste aktarımı bu şekilde. Listede burada bakın özel alanlar bölümümüz var. Özel alanlara yeni alanlar ekleyebiliyoruz. Mesela text alanı, işte diyelim ki şehir not edeceksiniz. Herkesin şehrini veya bir ID alacaksınız müşterinizden.
Onunla ilgili ID'leri not edeceksiniz. O zaman yeni field'ler ekleyebiliyorsunuz. Bundan sonraki listeye eklediğinizde Excel'de işte bu biraz önce gösterdiğim Excel'de ID ve şehir haneleri de mevcut. Buna göre de segmentasyon yapabiliyorsunuz. Yeni segment oluştur diyerek mesela şehri İstanbul olanlar ya da veya V diyerek yapabilirsiniz. Yeni bir koşul ekle. Şehir içeriyor mesela eşittir İstanbul dediğimizde İstanbul'la ilgili artık bir şeyimiz oldu, segmentimiz oldu. Şehri İstanbul olanları buradan görebileceğiz. Bunun dışında tekrar düzenle diyerek ismini değiştirebilirsiniz. Evet, listede bir de tüm kişileri buradan herkese aratabilip, evet, bu kişiyle alakalı bilgilerini şu listelere kaydolsun diyebiliyorsunuz. Evet, listeler bölümümüz bu kadar. Teşekkürler.